Özledin mi beni Bülent?
Buraya geldiğimizden beri savaşıyoruz. Ama bu sefer işler cidden karışık Bülent. Oğlum kalktık devletin emriyle ta Türkiye'den Los Santos'a geldik. Türkiye ekonomisini türlü şirketler ve mafya örgütleri yoluyla zedeleyen Amerika'ya karşı cevap olmak için geldik. Bu şehrin en güçlüsü siz olacaksınız lan. Şehrin yöneticileri siz olacaksınız dediler. Sonra ne oldu? Geldiğimiz şehirde başka Türklerle karşılaştık. Vay anasını satayım, işe bak. Devletimizin bundan haberi var mı? Bilerek mi yaptılar bilmiyorum. Görüşeceğim. Eğer varsa gerçekten bize yanlış yaptılar demektir. Aktif olma vaktin geldi. Ekibin siber ayağı sen olacaksın. Bize yardım edeceksin. Ama kimliğin kesinlikle gizli kalacak. Senin yaşadığını sadece ben bilmeye devam edeceğim.
Siz nasıl isterseniz efendim. Şimdi yapmam gereken nedir?
Şu karşılaştığımız Türkler Fethi ile Nevzat'ı kaçırdı. Sonra ben de gözdağı vermek için içlerinden birini yaralayıp oradan tüydüm. Şimdi hastanede. Yaşıyor mu, öldü mü bilmiyorum. Sen hacker bile olarak hastane kameralarından, bilgisayar kayıtlarından yaşıyor mu öğren. Hastaneye adam gönderip dikkat çekmeyelim bir de. Bu arada yeni evimizin inşaatı tamamlandı. Etrafında gizli güvenlik kameraları var. Onlara girip bizim de güvenliğimizi sağlamayı ihmal etme. Senin şu meşhur yazılımın vardı ya. İnsan hareketlerini algılıyordu. Onu kullan. Düşmanımız çok. Ve biz de en büyük olmak zorundayız.
Action diyorum, beni mutlu ediyorsun patron. Dün olanların hepsinden haberim var. Güvenlik konusunda dert etme. O iş bende.
Yarın akşam operasyon var. Benimle irtibatta kal.
Bu sefer kiminle? Gene onlara karşı mı?
Hayır. Türklere daha fazla zarar vermek istemiyorum. Umarım benden uzak kalırlar. Los Santos'un yerlisi bu adamlar. Silah ticareti yapıyorlar. Benden izinsiz kuş bile satamazlar. Bunu öğrenmeleri lazım. Ya himayemize girerler ya toprağın altına. Neyse Bülent, ben kaçtım. Daha big patronla görüşeceğim.
Adam ha, ya benimsin ya kara toprağın ulan diyor. Tutmayın patronu. Hey ulan! Ta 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 ta. Welcome to cehennem.
Tamam lan, zevzekliği kes.
Canım yanıyor lan. Hasan abi kurşun sıkmak nedir oğlum? Cevabını vermemiz lazım. Bunların bütün mekanlarını öğrenelim Furkan.
Hastanede gerekli önlemleri aldık zaten. Hastanenin dört köşesinde ordu var. Şimdi harekete geçme zamanı. Profesyonel adamlara profesyonel şekilde cevap vermek lazım.
Buyurun efendim, beni emretmişsiniz.
Yağız, bu adamların ne kadar ini var hepsini tek tek istiyorum. Bir saatim var.
Ben araştırdım zaten. İlk durağı belirledim. Silah ticareti yaptıkları bir liman var. Eğer izniniz varsa şimdi çıkmak için izin istiyorum.
Sonunda düzgün bir adam bulmuşsun Emrecan.
Aferin lan Yağız.
Hemen hazırlanıp çıkın Yağız. Silahların hepsine el koyun. Beni de haberdar edin.
Peki efendim.
Yeni mekanımıza hoş geldiniz beyler. Burası artık Los Santos'un altın üstüne getirmek için planlar yapacağımız yeni yuvamız.
Birader burası fazla lüks kaçmış ya. Türkiye'den bizi buraya gönderirken ateş içinde olacaksınız ama krallar gibi yaşayacaksınız demişlerdi. Vallahi bu kadarını beklemiyordum ben.
E hadi, ağaç gibi ne dikiliyoruz, girsek ya.
En büyük olacağız Fethi. Bu daha başlangıç. Duyuyor musun lan terörün sesini? Devletimiz bize sivillere zarar vermek yok dedi ama umurumda değil. Bu şehirde taş üstünde taş bırakmayacağız. Televizyonlarda bas bas bu adamı getirin, bu adamı durdurun artık diye yalvaracaklar. Bizim ülkemizde ne yaptılarsa aynısını bu adamlara yapacağız. İster devlet arkamıza dursun, ister durmasın. Biz yeterli güç elde ettik. Çığlıkları duy Fethi. Bize yalvaracak insanların sesini duy Fethi.
Tutmayın beni koyayım.
Tut şunu Nevzat. Ne zaman gaza gelse muhabir öldürüyor.
Bir sevgili yapsa rahatlayacak da. Los Santoslu kızlar kurallara pek ılımlı yaklaşmıyor. Geçen Rockford Hills civarlarında kafede oturuyorum. Baktım bizim Fethi. Ana, kırmızı ışıkta kabriyo Şahin'le kızın yanında durdu, laf atıyor.
Rihanna'nın dövüldüğü, Adriana Lima'nın aldatıldığı bu dünyada harcarlar seni Hatice.
Ne diyorsun be salak salak.
Gel yarim oluyorum bebeğim.
Ulan hiçbir şeye takılmadım da Hatice nedir ya?
Oğlum kız Türkmüş lan. Tribi bizim memleket kokuyor buram buram.
Geçin dalganızı abi. Los Santos'un en güzel kızını yaptığım zaman da dalga geçeceksiniz mi bakalım?
Ne? Mekanı mı basmışlar? Oğlum gidin öğrenin, sağa sola soruşturun kimin işiymiş. Hemen haber bekliyorum.
Hayrola Emre? Nefes nefese kalmışsın, ne oldu?
Mekanı basmışlar abi.
Kim? Hangisini?
Kim bilmiyorum abi. Bizim silah ticareti yapan limanlardan birini basmışlar.
Kimin yaptığını hemen öğrenin Emre. Diğer depolarda ve mekanlarda güvenliği arttırın. Savaş başladı. Emrecan'dan başka birisi değil ama siz gene de öğrenin, emin olalım.
Hadi oğlum koçlağına bakıyorsun yüzüme.
Tamam Fethi abi. Yalnız Fethi abi bir şey daha var.
Ne oldu lan?
Abi kızın biri geldi, cüzdanını mı neyi sende kalmış. Taksi falan bir şeyler zırvaladı ama anlamadım abi.
Oo, Fethi Los Santos'un en güzel kızını bulmuşsun da bizden saklıyorsun. İşe bak sen.
<laughs> Bu sefer hangi kamyon arkası yazıyı çalıp tavlamaya çalıştı acaba?
Niye gülüyorsun lan Emre? Kafana sıkarım daha güzel gülersin. Tamam sen odalardan birini al, ben görüşürüm birazdan.
Tamam abi ya, kızma. Çocuklara haber vereyim mi? Suyu da ısıtsınlar mı?
Lan kaybol, cidden kafana sıkacağım.
Fethi, Fethi, inşaatı daha yeni bitti, masraf çıkartma.
Tamam abi ya, kızma.
Tipi hareketlere bak ya.
Ne yaptınız siz?
İş tamam efendim. Bu adamların hacmi bayağı büyük. Limanda taş üstünde taş bırakmadık. Silahları da uygun bir yere aldırttım efendim.
Aferin lan. İşte bu güzel haber.
Hasan abi hastaneden çıkana kadar can çekişecekler. Çıkınca yok edeceğiz. Hayati tehlikesi hala geçmemiş beyler.
Hasan'ı vurdum ama yaşıyor mu bilmiyorum. Bu şehri onlara dar edeceğim. Yeter artık. Yeni emirlerinizi dinliyorum efendim.
Emrecan'la uğraşmayı bir kenara bırak. Şimdi senin ilgilenmen gereken bir ekip daha var.
Onlar da Türk deme bana.
Hayır, onlar Los Santos'un yerlisi. Yaptıkları iş 100 milyar ile 200 milyar dolar hacminde. Hacimleri bayağı büyük. Bu örgütü çökertmen gerekecek. Emrecan'ın üstüne gitme. İkinci bir Emre kadar uğraşma. Gerekli bilgileri sana çıkışta verecekler. Dosyayı iyi incele ve en yakın zamanda harekete geç.
Emrecan ve ekibi. Onlar bizim tarafımızda mı? Ve madem bulaşmayacaktık, neden pusatmamızı istediniz?
Onlar Türkiye'de adamlarını kaçırdığın ekipten başkası değil. Ekibin bel kemiği olan adamlarını kaçırmıştın hani, hatırladın mı?
Evet, hatırladım. Şimdi onlar neden burada?
Onlar tam bizim karşımızda. Düşmanlarımız ülkelerine ihanet etmediler. Ama en güçlü olmak için şu an Amerika'da terör estiriyorlar. En büyük rakibiniz onlar. Adının ufak ufak onlara da ulaşmasını istedim.
İşin özeti, ortalık 56 olacak.
Demek borcunu ödeyemeyeceksin he? Biz sana yapacağın işi batırıp paramızı ödeyememen için mi 220 milyon dolar verdik lan? Carter, sıkın şunu kafasına. Beni böyle sünepeler için uğraştırmayın. Şu Emrecan'a bulaşan adam kimin nesiymiş öğrendiniz mi bu arada?
Adam tam bir psikopat efendim. Çok profesyonel. Emrecan ve ekibi gibi Türk asıllı, başımıza bela olabilirler.
Ben seni başımıza bela olmaları için mi yanımda tutuyorum Carter? Bir kurşun da kendi kafana sık. Onlar bize salça olmadan saldırın. Hadlerini bilsinler. Şuna bak lan. İpini koparan Los Santos'a geliyor.
Şu ufak işimi halledip hemen ilgileniyorum efendim.
Git bu yeni bitmelere bir salça ol bakalım. Boylarının ölçüsünü görelim.
Akşama bu iş bitecek efendim. Adamlarımla çıkıyorum.
Ne yaptın Fethi?
İyi birader, sen ne yaptın?
İyidir iyidir. Ahmet'e haber ver. 1293'e geçsin. Bir sonraki hedefler orası olacak. Düşmanımız birdi, iki oldu.
İyi iyi, gürültü çıkacak desene.
Senden Nevzat'la Emre'yi alıp oyuncağınızla oraya geçin.
Tamamdır.
Taktik maktik yok beyler. Bam bam. Keskin nişancıya söyleyin yerini alsın. Hadi bakalım, her şey hazır patron. Şimdi sıra doğum günü pastasında.
Uçaklardan korkar mısın Ahmet?
Duruma göre değişir.
Seversin sen, seversin. Hadi bakalım herkes pussun. Savaş başlıyor.
Bu koca dünyada sen olduğun zaman huzur buluyorum sadece.
Bu dünyada nefes almak için çabalıyorsam sadece senin gözlerine bakabilmek için.
Hasan, Hasan ne olur bir sabah sensiz de uyanmak istemiyorum. Bırak artık şu işleri.
Her gecenin sabahında sana sensizliği yaşatmamak için yaşıyor olacağım.